BulutBroker Türkiye'nin ilk ve tek veri bankasıdır. 2018 yılında kuruldu. Bulutistan'ın bugüne kadar yaptığı yatırımın veri yedekleme ve arşivleme konusunda vücut bulmuş halidir. 3 yıl içerisinde biz Bulutistan'da birçok önemli şirketin verilerini bulutta yedeklemek, arşivlemek ve iş sürekliliğini sağlamak adına çalışıyoruz. Başardığımız bu ölçek ekonomisini BulutBroker adında yeni bir şirketle bu konuya odaklanmak için bugün iş ortaklarımızla ve müşterilerimizle buluşturuyoruz.
BulutBroker is a quite new partner for us in the Turkey region, and we see them as a very innovative partner and a very strong partner locally on the market. And with all our new cloud-based offerings, we need somehow somebody locally who is handling all the customer relationships. And BulutBroker is very innovative, very strong on the market, well known, a perfect partner for us so far.
Bulut Broker'ın bizdeki anlamı şu, daha çok platform bağımsız olarak bize bulut çözümlerini sağlayan, çözüm sağlayan, uçtan uca servisi, bir bulut servisini veren bir iş ortağı olarak görüyoruz. Somut olarak da belki anlatmak gerekirse şu an özellikle CRM ile ilgili müşteri datalarını tutma konusunda Bulut Broker'la bir işbirliğine imza attık. Müşterilerimizin biliyorsunuz bu kişisel verilerin korunumu kanunu kapsamında bilgilerini yönetmeniz lazım. Buna Data Lifecycle Management diyoruz. Yani verinin yaşam döngüsünü yönetmeniz lazım. İşte o anlamda şu an Bulut Broker'ın çözümleriyle, storage çözümleriyle çalışıyoruz.
Bulut Broker'la biz Bulutistan üzerinden tanıştık. Aslında Bulutistan'ın yeni girişimi. Bulutistan'la uzun süredir devam eden başarılı bir işbirliğimiz var. Bu yeni getirdikleri esnek veri arşivleme yapısında da bizim ihtiyacımız olan çeşitli zamanlardaki ani ihtiyaçlara cevap verebileceklerini düşündüğümüz ortak çalışma alanları bulacağımızı düşünüyorum.
Biz veri depolama işimizi bir şekilde outsource etmiş durumdayız bir kısmını Bulut Broker'a. Bizim olmazsa olmazımız bazı güvenlik ihtiyaçlarımız vardı. Bunu da NetApp'ın ürünleriyle çözdüler.
1 petabaytlık bir yer aldık, kiraladık aslında ve nerede olduğu ile ilgili çok bir bilgimiz yok. Çok da aslına bakarsanız ilgilenmiyoruz da. Sadece istediğimiz zaman yeterli derecede performansla verilerimizi oraya aktarabiliyoruz ve güvenli bir şekilde geri alabiliyoruz. 1,5 seneyi doldurduk. Artık yerimiz de azaldı. Ölçeklenebilir bir çözüm olduğu için de parça parça bu alanımızı artırıp daha fazla kullanmaya devam etmeyi planlıyoruz tabii.